Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Arkadaşlar ben YouTube'da kanalımda bir sezon yayınlamak yayınlamaya başlayacağım arkadaşlar. O sezonu da size göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar burada şeyler kalmıştı. Böyle. Arkadaşlar bu sezon değil ama ben şu evi şuraya bir koyayım arkadaşlar. Airplane var. Airplane Falcon var. Arkadaşlar exit diyelim. Ya exit diyelim, yanlışlıkla şey girmişim. Ah. Düz bir yer bulalım arkadaşlar. Heh, burası çok düz. Ama burası da bayağı düz ya. Hangisini şey yapayım ki? Heh, en düz yer burası arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle F on altı Fik Think Fall konu alalım. Ve arkadaşlar hadi o zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar buraya da koyuyoruz. Arkadaşlar buraya evimizi koyuyoruz tabi. Şu zamanı bir yavaşlatalım. Oyun kasıyor çünkü arkadaşlar. Ee, oyun oy, zamanı yavaşlatınca niye şey oluyor arkadaşlar, ben onu anlamıyorum.
Oh ya, ben o zaman videoya başlayalım. Oh ya of. Ben birazcık yatacağım, enerjim kalmadı. Ah, yemeğimi yemiştim değil mi? Okuldan yeni geldim zaten, neyse. Ve, ve o gece yarısı uçak kalkmıştır. Oh ya, bizim uçağı çalıştırmamız lazım ama çocuğun ebeveyni daha gelmedi. Ah, oğlum geldim. Tamam baba. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Salih amcamlar da gelsin. Ah geldim geldim. Anam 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 anam. Ah kafam sıkıştı. Ya baba ya, bu nasıl, bu nasıl şey baba ya, bu nasıl bu? Baba. Salih, Salih. Bu nasıl uçak? Ben de bilmiyorum ya, bu uçak çok kötü. Minik minik. Allah Allah, annem Samsun, Samsun'dan ekmek almamı söyledi. Neden ben gidip Samsun'dan ekmek alıyorum? Neden? Allah Allah, neyse. Uçağı çalıştırın doktor abi. Ne doktor abisi ya? Aa, gizli yerim yaşasın. Gizli yerimi buldum. Hadi abi gidelim. Ulan hayır. Aa! Olamaz lan, olamaz. Kalkıyoruz anam, kalkıyoruz. Kalkıyoruz anam, kalkıyor, kalkıyoruz. Hiçbiriniz yaralanmadı değil mi? Pat. Ne oldu lan? Uçak çarptı lan eve. Olamaz neyse. Ben burada uyuyacağım mı? Ve uçaktan ha ve uçaktan çıkanlar. Ulan ulan nasıl düştük lan öyle? Evet ya, nasıl düştük arkadaşım? O neydi? Yaratık gitti değil mi? Gitti gitti salak. Bunun arkadaşlar. Arada sırada reklam çıkabiliyor. Biz bence bunu kapatalım.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Ulan o nasıl inişti öyle ya? Allah Allah. Nasıl inişti lan o? Vallahi ben de bilmiyorum. Babalarımız nerede? Benim babam yok. Vefat etti benim babam. Anne, annem de evde. Geldik geldik. Aa anne. Çocuğum ben de geldim. Ana, küçük Salih yere düşmüş. Baba, yere düştüm. Neyse. Bu ne ya böyle, çok korkunç. Gelin buraya. Pat. Sana çarpmasın bebek mümkün. Ah. Ah, ne oldu lan? Yere düştüm yine. İyisiniz, iyisiniz değil mi? İyisiniz değil mi? Allah Allah, bu şey biraz farklı ya. Heh. Neyse, of. Ha? Allah Allah. Anime bu? Ha. Yangınlardan korunacağız ya, yangınlardan. Heh. Heh. Ya şunu alalım ya, bir şey olursa hemen söndürürüz yangınları. Of ya, şu kafamdaki firebomb şeyi dursun böyle. Ne yapıyorsun sen? Hayır, o çok tehlikeli. Gel buraya. Kolumu kırdım. Neden alamıyorum? Neyse.
Dışk. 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 Aa, ne yaptın lan sen? Ne yaptın lan sen? Söndür söndür adamı. Kil oldum yandım kil oldum. Bu nasıl bir melon? Dının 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 dının. Nı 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 nı. Tut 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 tut. Bu uçak arkadaşlar, bütün bölümleri aynı, merak etmeyin. Uçakta şey vardı işte. Ve bir, bir tane bir tane daha uçak yapmak için malzemeleri taşıyan bir kamyon. Kamyon. Düt düt. Ve bu kamyonda aşkı dünyayı çocuklar yönetseydi. Ben yani çocuklar cüretseydi. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Git yana ya bana ya. Git kana kati yamaka. <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Bir şey de konuştum. Ne konuştuğumu bilmiyorum. Ve ve orada iki çocuk var. Ya of ya. Of. Ya arkadaşım of ya of. Neden üflüyorsun? Ya arkadaşım. Bizi de kamyona aldılar. Sizi babanıza götüreceğiz diye. İlla ki bindirdiler kamyona bizi. Ah dur lan dur. Ah. Anam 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 anam. Anam belim tutuldu anam. Şuraya oturayım. Ah. Oğlum dur lan. Anam anam anam. Dur.
Dur. Allah. Arkadaşlar biz bence kamyonu bu haritada süremeyiz. Altlarda yazıyor mu bakalım. It's new. Auto save. Auto save ne ya? Allah Allah, neyse. Bir tane kamyon yapacak. Arkadaşlar evet devam ediyoruz. Burada bir tane kamyon var. Yeni, uçak parçalandı ya arkadaşlar. Yeni bu uçak yapmak için böyle ee, Allah. Ya of ya, Mustafa amca ısrar etti çocuklar biz sizi götürürüz diye. Evet arkadaşım ya. E biz arkadaş değiliz ki, biz kardeşiz. Aynı anda doğmadık ama sen benden önce doğdun, ben de senden sonra doğdum. Evet ya kardeşim. Lan artık benim şu şeye girmem lazım. Oh ya. Change. Hayır. Arkadaşlar pardon. Şöyle beş F beş F beş F arkadaşlar. Tamamdır. Şu ya şu kefiyayı da bir tak ya, Allah Allah. Evet, şimdi girebiliriz içeri. Çubuklar buraya yerleştirilsin. Tıt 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 tıt. Otomatik çubuk atıcısı. Tıt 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 tıt.
Arkadaşlar bu uçağı yapan abimize çok teşekkür ederim. Uçağı çok güzel yapmış. Ama ben yani ya bu uçak çok kötü derken çocuklar diyor yani ben uçağı çok beğendim. Yani onlar da beğenmedim derken bu uçak çok kötü, bu uçak çok küçük demek istiyorlar arkadaşlar. Siz abiye gidip şikayet etmeyin modu yapan kişiye. Arkadaşlar merak etmeyin, ben modu sevdim zaten. Arkadaşlar özür dilerim. O ya bu kadar çabuk yetebildi. Neyse. Buraya da şeyleri koyalım. Paraları. Mustafa amca, Mustafa amca. yüz milyon dolar götürecektik. Aa evet ya, şu paraları da koyalım. Para mı dedi? Yes be. Domino taşları gibi ittirelim şöyle. Oğlum artık girebilirim içeri. Silah alayım. Bam berem babam berem bam berem. Ahaha. Hayır. Ahaha. Neyi aldım? Bilmiyorum. Aa. Ulan, ulan ben ne aldım? Ah. Ah taktım ki. Ana. Arkadaşlar gerçekten de çok koymuşuz yani. Ama yani o kadar uğraşmıştım ya. Neyse. Şunu şöyle. Bunu dur. Durun arkadaşlar. Ha, tamam. Aa şuraya şuraya gelecekmiş. Tamam durun arkadaşlar. Şöyle birazcık şuraya götürelim. Tamamdır arkadaşlar. Biraz daha götürelim şöyle. Arkadaşlar ya bence şu bebek Salih şu şey sürsün arabayı, dur.
Ya ne zahmet vardı ya arkadaşlar. Ben kendim giderdim eve. Zaten e, şey yapacaksınız. E, şey e, ne yapacaktınız? Uçak uçak. Uçak parçalanmıştı bizim uçak kazasında. Biz de yaralanmıştık. Hastaneye götürdüler bizi sağ olasın.
Arkadaşlar video dışında şey yaptım, özür dilerim.
Bu kadar çubuk yeter sanırım, hadi.
Ve o sırada hırsız. Kıyafetleri giy lan şu kıyafetleri. Arkadaşlar oyuncu Tal Talha'dan çaldım, özür dilerim. Ah. Ah. Ya of, yine takacağım ya ben bunu. Ben bunu neden alıyorum? Take off, take off. Jingle bell, jingle. Aa! Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jingle bell, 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 jingle bell. Baby, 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 baby. Arkadaşlar şöyle beş F beş F beşte yazdım. beş F. Heh, tamam. Şunu tamamen gri yapalım. Oh ya, şunları giy. Giy şunları, giy giy giy. Arkaya geç. Oh ya, şöyle yap yap yap, şöyle yap. Ah, tamamdır. Artık içeri girebilirim. Yay.
Ya şu paralar vardı küçük Salih. Ya onları koyalım.
<gasps> Para mı dedi? Oh yes yes yes. Bugün tam istediğim gibi.
Ya Salih şunları koyalım ya. Şöyle domino taşı gibi itelim. Kalanları ana yüz tane koymuşuz biz. Neyse birazcık daha koyalım. Sistemler için de lazım. Ee, Salih e, Salih kaç demiş? Pupkin. Bebek Salih. Ee, heh, tam koyduğumuz gibi iş demiş. He tamam iyi. Üç tane de paya. He yanlış okudum. Dört tane, dört tane. Yok altı tane.
yedi sekiz taneymiş, özür dileyim. Çok uğraştırdım. Neyse neyse Salih. Biz arabayı çalıştıralım.
Fuat. Of, paralar döküldü. Bana yer kalmayacak sanırım. Ah, şunu ah. Başıma çarptı. Ah ah. Bu giriş de çok dar. Neyse ah. Ah ah anam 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 anam. Ah. Ya of. Ah şunları ah. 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 Al şunları al. Ah ah ah. Ah. Bana yer kalsın, cebime koyacağım. Ah. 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 Para da benim. Ah. Tamamdır, artık içeri girebilirim. Oo, burada bir sürü metal çubuk var. Ah, bu bomba çarptı. Ah ha ha.
Ya arkadaşım, biz artık bunu çalıştıralım.
Ah, çalıştı. Ah ah. Kuzey, kuzey, piro, kuzey.
Benim adım Kuzey, benim adım Kuzey. Allah, yolda ne var lan öyle? Aa, ne oluyor lan? Dur ben de bir arabayı çalıştırayım. Allah Allah.
Kim geliyor? T, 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 t. Sezon başladı. Hadi iyisiniz. Değilsiniz. Hadi iyisiniz. Sezon iki yarın gele. Bölüm bölüm iki yarın gelecek. Hadi iyisiniz. Melon kaza yaptı. Melon kaza yaptı. Araba çok güzel. Araba güzel.
O sırada bizim amcamın düğü. Bizim sınıfta yarın lahmacun günü vardı değil mi ya? Unuttum. Ne yapıyorsun lan sen? elli kuruş ver bana. Ulan zaten bütün gece elli kuruş elli kuruş diye bağırdın lan. elli kuruş elli kuruş diye bağırdın. elli kuruş yok. Ulan fakir misin lan sen? Benden niye para istiyorsun lan? Evet abi fakirim. O kuruş vermeden geçmeyeceksin. Ulan ben de senin içini yararım o zaman. Hop pat. Ah! Ne oldu lan? Hehe ezik. Kolun yok. Hop pat. Benim de kolumu kırdı ama. Lan kadınız diye dalga geçmiyorsun değil mi? Yo ben de kadınım. Saçlarını erkek gibi kestirmişsin. Lan ben judoya gittim küçükken. Ulan daha Çin'de, Japonya'da Allah Allah. Pot. Ne oluyor lan? Pot. Hop. Al sana Osmanlı tokatı. Hop. Ah Osmanlı tokat. Ah. Iy, tükürmüş bir de tokatına ya. Of. Fiu fiu. Dayına çaka. Ne haber lan bu? Pot. Video burada bitti.